İnsanlara neden pamuk tıkanır? Çoğu insanlar neden pamuk tıkandığını bilmez. Fakat insanoğlunun hayatta bir kere mutlaka yaşayacağı bir olaydır. Pamuk tıkama olayı.
Bölge Yatılı Kur'an Kursu Yöneticisi Turhan Bayatlı yaptığı açıklamada ölen kimsenin vücudunun bazı yerlerine pamuk yerleştirilir. Bazılarının zannettiği gibi pamuk tıkanmaz. Halk arasında ölülerin dübürüne pamuk tıkandığı düşüncesi gerçeği yansıtmamaktadır. Genellikle ölü yıkandıktan sonra mezara konulana kadar temiz kalması sağlanması için avret yerlerine ve bazı yerlerine pamuk yerleştirilir ama pamuk tıkanmaz dedi.
Kütahya Halk Eğitim Merkezi Ölü Yıkama Kursu düzenledi. Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlediği ölü yıkama kursuna Kütahya Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç da katıldı. Nizamiye Camii'nde ölü yıkama kursuna katılan kursiyerlere uygulamalı eğitim verildi. Kursu başarı ile tamamlayan kursiyerlere Kütahya Halk Eğitim Merkezi tarafından kurs bitirme belgesi ve sertifikası verilecek.
Gözlerine, ondan sonra koltuk altlarına, dirseklerine, ayak parmaklarına pamukları koymayı unutmuyoruz. Çok acele ettiniz yani. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Onları unutmuyoruz.
Nereye koyuyoruz dediniz?
Gözlerine, kulaklarına ve boynuna artı dizlerine, parmaklarının arasına pamuk koyuyoruz.
Gözlerine, kulaklarına, boynuna.
Aynı zamanda karanfil ve şeyler de var. Gül suyu da ekliyoruz.